Huawei FreeBuds dört. Hafif ve rahat, silikon uçsuz tasarımı, yüksek ses kalitesi ve kişiye özel gürültü engelleme özelliğiyle gittiğin her yerde seninle. Gürültüyü engelle ve yüksek çözünürlüklü sesin keyfini çıkar. Beyaz ve göz alıcı gümüş renk seçenekleriyle çok şık ve her kulaklık yalnızca dört nokta bir gram kadar hafif. FreeBuds dört, silikonsuz açık tasarımın rahatlığını kişiye özel gürültü engelleme özelliğiyle birleştiriyor. Kulak yapınıza göre özelleşebilen gürültü engelleme teknolojisi dışarıdan gelen gürültü sinyallerini yirmi beş desibel seviyesine kadar düşürebiliyor. Huawei FreeBuds dördün kırk kilohertz'e kadar frekans aralığı desteğiyle kalite kaybı olmadan seslerin tiz kısmı daha zengin ve daha dolgun hale geliyor. Dahası model daha büyük ve daha etkileyici bas sesleri üreten on dört nokta üç milimetre dinamik sürücüyle donatılmış durumda. FreeBuds dört, gürültü engelleme kapalıyken kesintisiz dört saat ve şarj kutusuyla birlikte yirmi iki saate kadar müzik deneyimi sunuyor. Hızlı şarj teknolojisi on beş dakikalık şarjla tam iki buçuk saatlik ses keyfi sağlıyor. Üstün bağlantı performansı ve Bluetooth beş nokta iki desteğiyle oyun oynama veya film izleme deneyimlerini daha da profesyonelleştirerek gecikmeyi yüz elli milisaniyeye kadar düşürmüş durumda. Çift cihaz bağlantı desteğiyle de aynı anda iki farklı cihazı bağlayarak kulaklığı kullanabilmenizi sağlıyor. Yani bir arama geldiğinde video veya program duraklatılıyor ve sorunsuz bir şekilde aramaya geçiş yapılabiliyor. Ayrıca hangi cihazın bağlı olduğunu manuel olarak da A I Life uygulaması üzerinden kontrol edebilirsiniz. A I Life uygulaması size kulaklıkların şarj seviyesi, gürültü engelleme modu ve güncelleme durumlarını da gösteriyor. Kullanım sırasında çok basit hareketlerle sesi kontrol etmek mümkün. Kulaklığa basılı tutarak gürültü engellemeyi aktif hale getirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Çift dokunduğunuzda müziği veya aramaları başlatabilir veya durdurabilirsiniz. Kulaklık üzerinde parmağınızı yukarı aşağı kaydırmaksa ses seviyesini arttırıp azaltmaya yardımcı olur. Rahat bir tasarıma, yüksek ses kalitesine ve çoklu bağlantı özelliklerine sahip FreeBuds dört ile şimdi siz de gürültüye son verin. Görüşmek üzere.